İnsan Hakları Mahkemesi çok önemli bir karar verdi. Cumhurbaşkanı'na hakaret davalarında ihlal kararı verdi. Örnek bir karar verdi. Şu anda ismi arıyorum. Ee, evet, iki yüz doksan dokuzun Avrupa hukuk normlarıyla
Buyurun Sayın Beştaş.
uyuşturuyorum. Avrupa hukuk normlarıyla uyuşmadığına karar verdi ve açıkçası eğer Anayasa doksan hala yürürlükteyse, ki yürürlükte henüz değiştirilmedi, bu Cumhurbaşkanı'na hakaret davalarının tamamının hukuka göre ya düşürülmesi ya da beraat kararı verilmesi gerekiyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına direnilmez, uyulur. Ya konseyden çıkılacak, ya sözleşme altındaki imza kaldırılacak ya da bu kararlara uyulacak. Başka bir yolu yok. Yani bir hukuk devletinin sapabileceği başka bir yol ve yön yoktur. Bu Cumhurbaşkanı'na hakaret davasında yargılamaların da rekor düzeyde olduğunu buradan da bir not olarak söylemek istiyorum. Teşekkür ediyorum başkan.